Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videomda karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Murder Mystery oynayacağım. Evet arkadaşlar, Murder Mystery'ye başlayalım. Birazdan oyun bitecek. O zaman sıra bize gelir. Evet arkadaşlar. İnşallah oyun hemen biter. Şu katil gibime geliyor. Arkadaşlar, kesin bu suçlu. Arkadaşlar, bilmiyorum, bu da olabilir. Oo arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Şimdi biz oynayacağız. Yılbaşına özel de bir yer gelmiştir mutlaka. Oraya bakacağım ben. Kesin arkadaşlar şu şömine. Aa, hiçbir yer yok mu? Olması lazım. Arkadaşlar, yine innocentiz ya.
Arkadaşlar bunlara çok gitmek istemiyorum. Şuraya saklanacağım. Evet arkadaşlar. Aa, hemen kazandık. Tamam, güzel o zaman. Bir sonraki şeye geçelim. Murder katil buymuş. Tabi görünmüyor. Waiting for your turn. Yok arkadaşlar, bu ya. Bu map bu. Bu olsaydı ya. Bu seçti. Kim bunu seçtik ya? Çok kötü bir map. Eğer oynarsanız sakın o map'i seçmeyin. İnşallah müdür olurum. Bir sürü saklanacak yer de var ama yani güzel bir harita değil. Hem dar hem de küçük. Bu yüzden bu daha çok katil amaçlı daha çok kullanılıyor. Bakın ben de anlamına geliyor. Ama yine kazandık. Buymuş. Okey.
Arkadaşlar şimdi evet, en tepeye tırmandık. Evet arkadaşlar. Loading map. İnşallah güzel bir map'tir değil. Hep innocent oluyorum ya. Burası da korkunç. Ben buradan çıkacağım. Hop tamam. Burası daha iyi. Şu kapıyı açacağım. Kapı aç. Kapı. Kapı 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 kapı. İmdat imdat. F F F F F F. Hemen basıyorum. Kapan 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 kapan. Kesin buraya biri girecek, kapatacak kapıyı. Kimler kaldı? Bakamıyoruz ki. Şop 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 power'larda power power power. Ben şunu almak istiyorum tabii. Alamıyorum çünkü şey çok pahalı. Ama o kadar para biriktirirsem alacağım.
Şuradan şunu. Muhtemelen sadece ben kaldım. Bakayım. Aa, katil geliyor. Hayır, neyse arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.